Sene 1915. Savaşa girdik. Büyük bir donanma geldi. Bizi vurmaya başladı. Bizde yeterince top yok. Gençler, çok fazla soru sorulduğu için söyleyeyim. O cephenin, yani bütün cephelerin başkomutanı Enver Paşa'dır. Padişahtır da ona vekaleten başkomutan vekili olarak Enver Paşa. Çanakkale'de savaşan 5. Ordu'nun komutanı Almanlarla birlikte olduğumuz için bir Alman general mareşaldir. Feldmarşal Liman von Sanders, Kara Mareşal. Müstahkem mevki komutanı, yani Çanakkale cephesindeki savaştan sorumlu kişi Cevat Paşa'dır. 18 Mart zaferini uygulayan ve kazanan projeler Cevat Paşa yaptı. 18 Mart'tan denizden geçmeye çalıştılar, biz durdurduk. İşte Seyit Onbaşı'nın kahramanlığının filan ayyuka çıktığı gün, onun mimarı Selahattin Adil Bey'dir. Kurmay Albay. 16 tane albay rütbeli komutan var. 20 civarında yarbay rütbeli komutan var. Mustafa Kemal de, Mustafa Kemal Bey o zamanki adıyla, ünvanıyla, Anafartalarda ihtiyat zabitidir. İhtiyat kuvvetlerinin komutanıdır. Bu hiç savaşmadığı anlamına gelmez. Görevini yapmadığı anlamına hiç gelmez. Ama orada görev yapmasanız azıcık ölürsünüz zaten. Yani herkes kendi mevkiini korumak, kullanmak zorundadır. Şunun için teferruat verdim. Çanakkale'de üniversitede tarih eğitimi alan son sınıf ve doktora öğrencilerine bir konuşma yapmıştım geçen sene. Çocuklardan biri başkomutandan bahsetmedin de ettik var, Enver Paşa dedik. 5. Ordu komutanından bahsettik, Liman von Sanders. Bu tabi Atatürk'ü kastediyor. Kasten ondan bahsetmedi falan. Öyle bir kastım yok. Tarih neyi anlatıyorsa, hangi belge önüme geliyorsa ben ondan söz ederim. Ama ben hiçbir albaydan söz etmedim onu anlatırken. Şimdi sevgili gençler, başkomutan diye bana sorulunca başkomutandan söz ettim, komutanlardan söz ettim, paşalardan söz ettim. Efendim, Said Paşa'dan falan söz ettim. Sonuç, bize böyle öğrettikleri için çocukların kabahati yok. Ama bunlar tarihi okuyorlar. Tarih son sınıf öğrencilere. Ve kimisi öğretmen olacak, kimisi tarihçi olacak, televizyona çıkacak, böyle mi anlatacaksa bunu gülerler o zaman.